Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi dördüncü sınıf bölme işlemi yapacağız. Üçüncü sınıftan da bildiğimiz üzere ne yapacağız? Sayıyı soldan sağa doğru bölmeye başlayacağız. sekizin içinde yetmiş beş arıyorum. Yok. seksen yedinin içinde yetmiş beş bir kere var. Çarptım yetmiş beş. yediden beş çıktı iki. sekizden yedi çıktı bir. ikiyi yanına indiriyoruz. Şimdi yüz yirmi ikinin içinde yetmiş beşi ararken zorlanırsak arkadaşlar burayı en yakın onluğuna, burayı da en yakın onluğuna veya yüzlüğüne yuvarlayarak bulabiliriz. seksene yüz yirmi oldu değil mi? Kaç kere vardır? seksen, seksen, yüz altmış. O zaman bir kere var diyeceğiz. Çıkaralım. on ikiden onluk alıyoruz. on ikiden beş çıktı yedi. Burada bir kalmıştı. Buradan onluk alıyoruz. on birden yedi çıktı kırk yedi. Bu bir kalanlı bölme. Devam ediyorum. Yine soldan sağa doğru. dördün içinde otuz bir yok. kırk altının içerisinde otuz bir bir kere var. Çarpıyoruz ikisini de otuz bir çıkaralım. beş kaldı, bir kaldı. sıfırı yanına indiriyoruz. Şimdi otuz birin içerisinde, yüz ellinin içerisinde otuz bir kaç kere var? otuzu yuvarlarsak bunu arkadaşlar beş kere var değil mi? üç kere beş on beş. <clears throat> Buradan yüz elli beş gelecek. Bu durumda ne yapacağım ben? Burayı bir tane azaltacağım. dört kere var diyeceğim. dört kere bir dört, üç kere dört on iki diyeceğim. Çıkaralım. Bir onluk aldım. ondan dört çıktı altı. Buradan bir onluk aldığım için dört kalmıştı. dörtten iki çıktı iki. birden bir çıkınca sıfır. Bu da bir kalanlı bölme. Devam ediyorum. sekizin içerisinde kırk yok. Yine soldan sağa doğru. sekizin içerisinde kırk yok. seksenin içinde kırk iki kere var. iki kere sıfır sıfır. iki kere dört sekiz. Çıkarıyorum. sıfır sıfır kaldı. Şimdi e, iki kaldı ama hocam kırk ile ikiyi çarpınca seksen ama benim bölünenim sekiz yüz iki. Nasıl olacak? Eğer biz bölünenden bir sayı indirirsek ve indirdiğim sayı bölen tarafından bölünmüyorsa bölüme bir tane sıfır atarım. Birazdan sağlamasını da yapacağız bunun. O zaman net anlayacaksınız. Devam ediyorum. Soldan sağa doğru gidiyorum. yedinin içinde iki, yirmi dokuz yok. yetmiş dokuzun içerisinde yirmi dokuz kaç kere var? Yuvarlarsam seksene, otuza yuvarlayacağım bunu da kaç kere var? iki kere var değil mi? iki kere dokuz on sekiz, elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. Çıkarıyorum. dokuzdan sekiz çıktı bir, yediden beş çıktı iki. sıfırı yanına indiriyorum. Şimdi iki yüz onun içerisinde yirmi dokuzu arayacağım. Şimdi yirmi dokuzu yuvarlayayım otuza. Değil mi? Sıfırları görmezsek eğer üç ile kaçı çarparsam yirmi bir yapar? yediyi. Değil mi? Sonucu buldum bakın. yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. yedi kere iki on dört. altı daha yirmi. Çıkarıyorum. Kaç kaldı? yedi kaldı. Bu da kalanlı bir bölme. Şimdi sağlama yapalım bir tanesini.
Şunu sağlamasını yapalım. Nasıl sağlama yapacağız? Bölen ile bölümü çarpıyorduk değil mi arkadaşlar? kırk ile yirmiyi çarpıyorduk. Daha sonra bulduğum sonuca da kalanı ekleyeceğim. Çarpalım. Kısa yoldan çarparsak arkadaşlar iki kere dört sekiz. bir, iki tane de sıfırım vardı burada. Ekliyorum. Kalanım kaçtı benim? iki idi. Bunu da toplayacağım. Sonucum kaç geldi benim? sekiz yüz iki. Bakın elde ettim mi? Ettim. Değil mi? Sıkıntı var mı? Yok. Şunun da sağlamasını yapalım. yedi yüz doksanı elde edeceğiz. Ne yapacağız? Bölenle bölümü çarpıyorum. yirmi dokuz ile yirmi yediyi çarpıyorum. Sonra da kalanı ekleyeceğim. Çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. iki kere yedi on dört. altı daha yirmi. Değil mi? Şimdi bir basamak sola kayıyorum. iki kere dokuz on sekiz. Elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde vardı beş. Toplayalım. üç, sekiz, yedi. Ne yapacağım şimdi? Kalanı ekleyeceğim. Toplayalım. üç, yedi daha on. onun sıfırı elde var bir. sekiz, bir daha dokuz. Ve yediyi de indiriyorum. Kaç buldum? yedi yüz doksan. yedi yüz doksan, yedi yüz doksan. Bunu da doğru çözmüşüm. Bölme işlemini bu şekilde yapıp emin olmadığınız sorularda sağlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar.